Sesini çıkarma, boynunu kırarım. Beni niye takip ediyorsun?
Sen ölü bir adamsın.
Yanlış biliyorsun. Ben ölmekten korkmayan bir adamım.
Peki ya öldürmekten? Ondan da mı korkmazsın?
Hak eden kim varsa öldürürüm. Ülkeme ihanet eden, vatanıma ihanet eden herkesi öldürürüm.
Senin de sıran gelecek Halit Başkan.
Ladies first.
Seninle hesabımı görmeden hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorum.
Ne hesabıymış bu?
Ailemi öldürdün. Annemi, babamı. Hepsini gördüm. Oradaydım. Sahip olduğum her şeyi elimden aldın. Halit Başkan.
Ne saçmalıyorsun sen? Sesini çıkarırsan sıkarım.
1995, Berlin. Önce annemi, sonra babamı öldürdün. Gözünü kırpmadan öldürdün.
Bayrağımın düşmanı, göz diken çok.
Bunun hesabını vereceksin.
Bana bak. Ailen kimdir? Berlin'de ne yapıyorlardı, ne arıyorlardı? Onları kim öldürdü bilmiyorum ama burada hesabı verecek, bedel ödeyecek biri varsa o da sensin. Anladın mı?
O kadar kolay mı sandın?
Kendini vurdurtma bana burada.
İstiyorsan dene. Takip ediliyorsun.
Lass hier lang gehen.
Beni vurabilirsin. İşime gelir. Ömür boyu hapis yatman, ülkenin adını karalaman. Benim için yeterince iyi.
Ist keiner hier. Komm, lass einfach.